Bu kendimi mazoşist hissettiğim bir deneyimdi. Cuphead farklı mekanikleri ve değişik oynanış isteğiyle zorlu. Tamam, bugün size Cuphead'i anlatacağım. Herkesin oyunu bildiğini varsayarsak Cuphead tüm başarılar videomuza geçelim. Evet, öncelikle başlamadan önce basit bir plana ihtiyacımız var ama koca bir eksiğimiz var. Benim bir planım. Tamam, ilk planım öncelikle oyunu normal bitirmek. Eğer başarımları sıra sıra almaya kalkarsak gerçekten kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden önce oyunu bitirerek başlayalım. Öncelikle video dışı bir başarım aldım. Olur öyle şeyler. Sonra kazanıyoruz böyle, şeytan geliyor böyle diyor ki gel anlaşma yapalım mı, anlaşma yapalım, anlaştık mı diyor. Sonra Cuphead diyor tamam lan gel lan böyle.
A few minutes later.
Sonra Cuphead diyor abi yapma. Ve iksir alarak maceramıza başlayalım. Tutorial sekansında bir başarım alıyorum. Elmadan 3 tane altın alıyorum. Welcome. Haram hayvandan başlangıç için en iyi silah alıyorum. Run and gun yapıp speed alıyorum. Ve tarlayı yok ediyor kurbağa katili olup mavi top, what the fuck. Mavi topu kesip uçak tutorial alıp bombalarla gelen terörist uçağı kesip Flobber alıyorum. Flowey'i kesip bir başarım daha alıyorum. Beyaz olarak pembeleri takla atarak öldürüyorum. Ve ilk ultimi alıyorum. Ey o piece of shit. Aa! İkinci dünyaya geçip şeker komasından kurtuluyorum. Pepe the Clown and Clowning around, oh, Pepe the Clown. Sonra da ölüyorum. Ve X ile boss kestiğim için bir başarım daha alıyorum. Sosisli yiyorum. Ve turuncu Illuminati üyesi Alaaddin'i dövüyoruz. Bomba alıyoruz ve kuş kızartma yapıyoruz. İkinci bize de yeni bir başarım alıyoruz. İkinci ulti, crack shot. Ve ikinci denemede ejderhayı kesip iki tane başarımı aynı anda alıyoruz. Bir hasar yemeden görev al şey ya, bir de ikinci. İki tane başarım aldık, çok iyi. Üçüncü bölge. Arıyı keserek bir başarım daha alıyoruz. <laughs> Tipe bak, bıçaklı. Ve kaptanı deniz mahsulü yapıyoruz. Karideslerden kurtuluyorum. Müze içi tamamlıyorum ve iki tane daha başarım alıyorum. Warner Warman. Wow, kedi. Yes yes. Ve kedi öldü. Kedi fareymiş. Aa, yavru ejderha. Clash Royale'e geri dön. Tepegöz beni kovalamaya başlıyor. Let's go. Geber. Kimine göre aşırı kolay, kimine göre aşırı zor olan boss'a geliyorum. Ve tekte geçiyorum. Bu boss battle sen var mı aranızda ya? Toksik boss ya. Ve bunu da tekte geçiyorum. Bu bölgenin en zor boss'unu da tekte geçiyorum. Roundabout burada en çok yakışacak silah tipidir bence. Ya ben bu oyunu silerim ve geçiyorum. Let's go! Şansını dene. Oyunu bitirmemize sadece iki boss kaldı. Çok yanlış yaptık. Hay şansımı bahtıma Hadi ama hadi dostum, bir can bile alamam. İki atmam gerekiyor, iki atmam gerekiyor. Ya. Let's go! Gaming! Gaming! Let's go! İki tane başarım aldık. Let's go! Ve son boss ile vs atmaya başlıyorum. No! Gel vs gel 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 gel. Bak, şekil yapanca ya. Ha! Dur, unutmuşum boss'u. Ha, canım kalmadı. Ya. Hayır hayır. Bo! Geber lan! Let's go! Bokunda bu. Hikaye geçiyor. Şeytanla dövüyoruz bir şeyden. Sonra kontratları yakıyor. Sonra herkese anlatıyoruz bu olayı. Oo, adamsınız siz diyor herkes böyle. Oo. Oyunu normal bitirdiğimiz için bir tane daha başarım aldık. Evet, tüm başarımları tamamlamak için DLC'nin de tüm hepsini bitirmeme gerek var. Ve bu yüzden kendime sinirli herhangi bir psikolojik zarar vermemem için yanımda sevdiğim ve beni sakinleştirebileceğini düşündüğüm Burak'ı çağırdım. Merhaba Burak.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup like
Bu çocuk tam YouTuber ya. Tam DLC'ye geç ya. Shut your bitch.
Aha! Çok özlemişim. Ne oluyor?
Evet.
Ye beni.
Bitti bitti.
Let's go. Let's go. Bu ne, bunu hatırlamıyor. Abi kolay gelsin. Shut up, shut up, shut up, shut up. Ve söylemeyi unuttum, burada run and gun'lar yok. Sadece parry atarak oynayabildiğimiz şeyler var. Altınları bunları geçtikçe kasıyoruz. Ha? Gel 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 gel.
Kaldı.
Let's go.
Evet at.
Ha, gel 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 gel. Ha? Ha, hayır ya, onda. Let's go. Oh güzel güzel altınlar. Oh oh.
Mum yaktığım bir şey vardı ya. Mum yakıyordu.
Kanka gram hatırlamıyorum.
Evet.
Yapın. Ha, ya depresyon ya. Garip bu adamı kesiyorum. Let's go. İşte bu. Lan cellatı kesiyorum.
Tam bu sefer olacaktı.
Let's go. Merhaba. Boom. Ve son olarak da Queen'i kesip burada bitiriyorum. Okey. Lan ne oluyor?
Kolaydı bu arada.
Let's go. 17 para. Vah. Buzlu boss ile vs atıyorum.
Dolap.
Vah. Lan delisi. Gözünü yedi. Let's go. Buzunda eğil. Buzunda eri. Buzunda boğul.
Ha, görün. Ha, bekle bekle, bunu es geçeceğim daha bekle.
Buzunda. Let's go. Ve uçak boss'una giderken Burak'ın arkasından uçak geçiyor.
Gayip seçeneği ne oluyor? Çok kolaydı.
Ha çok kolay. Random basıyor tuşları. Bu bölümün reklamları. Bu bölümü geçemiyoruz. Hayır hayır hayır. Let's go.
Geç.
Ha. İnekle vs atıyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne yapıyorsun? Lan manyak. I prepared yell a tam. Ya. Let's go. Ya beraber beri pepe. Let's go. Lime'ları da aldık. Böcekli boss'a giriyorum. Böceklerden de nefret ederim. Ne oldu lan? Aha geldi.
Sen çok ters yere deş attın sanki. Öldü öldü bu sefer bitti.
Let's go. Buna ölmem. Buna ölmem.
Ne oldu?
Öyle yok. Öyle. Bu başarımı da tamamladık. Ve son boss'a gidiyorum. Oha burası da neresi? <laughs> Yoksa tuzlu kötü biri mi? Welcome back. You meddlesome brat. Ne oldu lan? Abo bıçak çekti bana. Hadi bak, hadi bak. Hadi gel kavga. Kavga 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 kavga. Oha adam. Ölür müsünüz beyefendi? Ama ben onun orada çıkışını nereden tahmin edemem gerekiyor. O sırada X'ine de odaklanmam gerekiyor. Yukarıda ateş var, ateş. Sola bakarak attım ama. Ultimi yemeyin artık yeter. Bu boss'un bir bok taktiği yok, her şey random atıyor. Gel. <laughs> Elim alt F4'e gitti kanka. Kanka elim alt F4'e gitti.
Allah.
Sinirim bozuldu, tekleyeceğim kanka. Let's go. Bitti.
Ha.
Let's go. Tamam geç. Lütfen sus. Geç. Ağlarım bak burada, sinirlerim de bozuldu zaten. Bitti hayat. Pekala oyunu bitirdim ve sadece geri kalan şey başarımları tamamlamak. Bu yüzden sıra sıra başarımları tamamlamaya başlıyorum. Akıl sağlığım gidiyor, yardım. Bir tane shortcut buluyorum. Birinci dünyadaki bütün bosslarda A rank alıyorum. Ulti ile boss kesiyorum. Şeytana ruhumu satıyorum. Tüm altınları topluyorum. Marketteki her şeyi alıyorum. Miss Chalice ile boss kesiyorum. Bir S rank alıyorum. İkinci adada tüm bosslarda A rank alıyorum ama bu birazcık uzun sürüyor. Let's go! Let's go! Bu başarımı da tamamladık.
Heh.
Kanka ben yoruldum. Dördüncü adadaki gizli boss'u kestim. Let's go. Ve üçüncü bölgede tüm bosslardan A rank alıyorum ve bu da birazcık uzun sürüyor. Lan ittirme be. Taş ol ya, hadi taş ol.
Şu an iyi gidiyorsun kanka.
Let's go. A minus minus. Let's go. Yarısını zaten yapmışım gibi. Bu ne?
Bu kadar.
Kedi miydi bu? Kedi miydi?
Arı.
Aa, of ya. Depresyon. Ölür müsünüz hanımefendi? Ne? Ortadan gel, ortadan gel. Aa, let's go. Sıradaki başarım bir run and gun'ı pasifist olarak tamamlamak.
Bir değil hepsi.
Ha, bir biraz daha acı çekiyorum. Aa, bastım. Mülteci herif, geber lan.
Hadi bakalım kanka.
Kanka bu ne? Aa, ya ama ya. O değil de ben bunu geçemiyorum.
Bunlar videoya yansıyor mu?
Yansımaz mı? Sadistik piç. O ağzını alır. Ya!
Koşma sakın goril.
Ya ha, seni.
Mükemmel gidiyor lan.
Nazar değmesin kanka, nazar değme. <laughs> Mülteci gitsin. Ama oha. Aa, kafayı yiyeceğim ya. Oha. Hayır. Bravo. Geçemeseydim. Ah no. P for peach. Aa. Ne? Yes. Ama roket senin geleceğin zaman. Söveceğim, söve. Ya. Anlayamam. Yap. Parçalayacağım, masayı kıracağım. Kanka bunu yaptığıma inanamıyorum. Hay sövere.
Bana şunu
Ah, hay. Let's go. Let's go. Let's go. Aha, yaptım. Yaptım. Miss Chelsea süperi ile bir boss kesiyorum. Sıradaki ise Miss Chelsea ile 10 boss kesmek. Kedi. Kedi. Aa, ne? Her seferinde let's go, let's go, let's go. Let's go. Fortnite, Free Fire, Fortnite, Fortnite, Call of Duty. At ulti. Lan ulti gitmiyor.
çok
Bu arada ben bombacı oldum kanka, aşırı hızlı öldürüyorum. Let's go. Dost bunda mı zorlandın lan? Lan ben de seni boss sever sanıyorum. Aa, ama olmaz ki. Let's go. O ne lan? No. O...
Ama ölüyorsun kanka.
Geçtim. Let's go. Tık tık tık. Let's go. O kalpten bayağı hasar yiyordu değil mi? Kanka kanka. Let's go. Burada keşke şu kırmızıyı alsaydım ya.
Sıkıntı yok. Bir canım var hala. Bitti bitti bitti.
Let's go. Let's go. 10 tane boss'u Miss Chelsea'de tamamladık diye başarım aldım. Sadece küçük uçak mermisiyle boss kesiyorum. Let's go. King Dice'dan daha uzun sürdü. Ve oyunu expert modda bitirmeye çalışıyorum ama bu hepsinden uzun sürüyor. Let's go. Güzel. Lan lan no. Alttan gelenler var ya, onları bıçaklayacağım ben zaten. Onlara ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum.
Oğlum Cuphead güçlü karakter.
Hayda. Hadi ama hadi hadi. Let's go. Hey sugar, this honey stuff. Hayır hayır. Hava hava hava. Irkçı FETÖ'cü feminist. Bir canlı altı bitti. Gel tam. Tam burada. Tamam. Bu da bitti. Dang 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 dang. Şemsiye şemsiye. Götür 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 beni.
Peki.
Let's go. Let's Go! Tüm bossları expert modda geçtim. Let's go! Karakterimi döndürerek fazladan can alıyorum ve 9 can başarımını yapıyorum. Yaptım yaptım yaptım. Ve göz takarak 8 boss kesme görevi var. Göz tam olarak şöyle oluyor. Dash attığında farklı bir silah ve charm'a geçiyor ve oyunu zorlaştırıyor. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Woohoo! Let's go! Let's fucking go! Neden başarım alma? Bitmeyecek gibi. Let's go! Sonraki başarım kralın tüm bosslarını hiç ölmeden tek seferde bitirmek ve eğer ölürsem en başa atıyorum. <laughs> Let's go. Bang bang. Let's go. Let's go.
Mario.
Let's go. Let's Başarım nerede? Ver ver başarım ver. Let's go. Sırada ise tüm DLC bosslarını A rank üstü atmak kaldı. Let's go.
Burası ne?
Geberirsiniz beyefendi. Let's go. Let's go. Minyonları öldürmeden bir boss kesiyorum. Let's go. Ve son alan başarım ise dördüncü bölgedeki bir boss'a S rank atıyorum. Let's go.
Tabela
Let's go. Ne Cuphead animesi ya? Sey hentaici fır. Let's go.
Hayır. Böylece bitti. Evet, şimdi gizli başarım açık.
Evet, ne kadar eğlenerek oynasam da bazı kısımlarda yeni küfürler öğrendim oğlum. Senin ben anne. Neyse, gerçekten kurgusu olsun, montajı olsun, kaydı olsun bayağı stresli dönemlerden geçtim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.